Şimdi proje burada. Bu adam şimdi parayı aldı buradan gitti. Yürüdü. Bu adam buradan parayı aldı yürüdü gitti. Şimdi şu adama verilen <coughs> adamın şurada beş katlı binası var, dört katlı. Adama verdikleri daire bir daire. Adam öbür daireleri sattı. Adamın şimdi üç katlı yeri var, seksen metre olduğu için arsasını satmış, bir tane daire veriyor. E bu adam evinden çıkar mı? Çıkmaz. Bak gelin. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika abi. Bak adamlar bunlar şu Filistin'de gördüğüm manzaranın aynısı burada var. Ha, Filistin'de. Yok yok sıkıntı yok. Filistin'de gördüğüm manzaranın aynısı. Benim engelli, yüzde yüz engelli çocuğum var. Şu an elektriğim yok, suyum yok, doğalgazım yok. Yine taşınıyor yani. İnadı kıyasa kıyas yani burada. Millet hep evinden taşınıyor şu an.
Ev sahibi. Ev sahibi. Zaten belli para bulmuş.
Bunları hepsi altın getirin. Bir daha gelirsin. Bir daha yine şey çok var. Yine Çok var.
Daha var mı? Meyve rengi yatağa ev.
Evet, evet, evet. Bu etlerin hepsi eridi. Kurbandan kalan etlerin hepsi eridi. Yazık günah. Milletin emeği var burada.
Kız, şu an benim kızım. Kızı senin kadar üniversiteye gidecek. Üç tane çocuk ondan geri kalacak. Biri liseye gidiyor, biri ortaokula gidiyor, biri de, birinci sınıfa gidiyor. Peki bir eşi çalışıyor. Peki nasıl geçim olacak? Söz söyleyeyim, ben karışmıyorum artık. Söz söyleyeyim, bir çare bulun.
Bir de yani ne kadar
Kıza, o dışarıdaki kıza bakacak, üç tane çocuk oraya gidecek. E, kiraya bakıyorlar, en az en az yirmi beş milyar, yirmi beş milyardan bahsediyor. Peki anne bilmiyorum, adam adım orada dur söyle.
Yok siz girdi
Şu, şu an bak benim evimdedir. Benim evim hani müsait değil. Benim de eşim emeklidir. Emekli on dört milyar alıyor. Ben on dört milyarı, benim bekarım vardı. Ben ona bakacağım, kendime bakacağım. Eşim rahatsız, şeker hastalığı, ben tans, hipertansiyon hastalığıyım. Bizim ilaçlarına yetmiyor. Ben ne yapacağım? Ha, evim de müsait değil. Ben evime alayım, şey yapayım, hani torunlarıma bakayım ya bir şey yapayım. Ya yardımcı olayım, yardımcı olamıyorum. Bak ceyran suyu şey yok. Ben aldım kendi evime götürdüm sabahtan beri. E peki bir gün bende kalır, iki gün. Evi bulana kadar bende kalacak. Çok bir şey yok yani. Herkesin elinde yani gelirse yardımcı olur. Ben o kadar diyorum. Bak bir tane bayan burada. Eşi yok. Çocuklar hepsi evde, eşi evlenmiş, ayrılmış. on milyar maaş alıyor ya. Yazık günahtır ya. on milyarı da ev, bile, kimse ev ona veremiyor. Öyle değil mi? Bana kimse veremiyor.
Şuradaki yeri buraya kattılar bilerek ki biz burada yüzde elli biri bulmayalım diye. Bakın şurada yeni yapılıyor bina. Orada e, iki kişiye ait bir arsa var. Büyük bir arsa var. Önce Murat Kurum oraya geldi. Orada şey yaptı. E, temel attı. Şey zamanıydı. Seçim zamanıydı. Bir göz boyama oldu. Hatta biz orada bile e, sesimi çıkarmaya çalıştık ama olmadı. Orası bize ait değildi. Biz burada aslında normalde itiraz edenlerin sayısını bulduk. Sonra tekrardan bir madde koydular. Orayı buraya dahil edince oranın e, metrekaresi büyük olduğu için biz tutturamadık. O yüzden biz azınlık olduk.
elli bire kırk dokuz meselesi o mu?
Tabii biz normalde atanlar dediler ki biz nereye imza attık, bize hiçbir şey vermediler, biz okumadık dediler. Sonra itiraz ettiler. İtiraz ettiler ama biz normalde orayı buraya katmasalardı biz itirazı bu işi bozuyorduk. Ama oranın metrekaresi yüksek olduğu için, ama orası sayılmasa biz itiraz edenler aslında yine çoğunluğuz.
O tarafa geçeceğim ben.
Dokunamıyordu.
Ya bunlar
Tabii.
O yüzden zaten.
normalde önce adayı bir tuttular. Ada birdi. Ve yüzde elli fazlaydı oy oranı. Böldüler. Adaları böldüler.
Çok saçma bir iş yaptılar.
Yani adaları böldüler.
Yani
Yüzde ellilik sizde az ya. Orayı böldü, orayı yıktı. Orayı böldü, orayı yıktı. Buraya geldi sıra.
ama şu anda biz şurası gözüküyoruz işte.
Şimdi burası var.
Böyle bir ada gözüküyoruz.
Burada yüzde elli payı burada fazla.
Ama toplu gö- Aslında orası şahısın. Şahısın orası ya iki kişiye ait. Biri müteahhit var.
Ya yirmi güne kadar yok.
Mengiroğlu mu ne galiba?
Şey yok, kesinti yok.
Yukarının bir Almancı bir adam var. Orası iki kişiye ait ya. Ama büyük bir yer.
Yıkma yok.
Orada üç tane site yapıyor.
Burada kaç kişi var?
Ya orayla burayı bir kattı. Biz o yüzden orayı geçemedik. O metrekareyi bulamadık yani. E çok bazı isteyenler de vardı tabii ama isteyenler azınlıktı yani.
Bu arada arkadaşımız, yani ablamız bizim mahallemizde, aynı ablamız bizim.
Uğraşamayız devletle diye.
Kanser hastası, eşi çalışmıyor.
Diyorum işte bir hafta sonra kemoterapi alacağım işte. Nasıl olacak bilmiyorum. Evi mi taşıyayım? Kemoterapi mi alacağım? Ne olacak? Ameliyat olacağım daha.
Suyu da kaçak alırım. Yani hep hep bir problem.
Ameliyat olmam gerekiyor.
La bu adamın, bu insanların buradan gitmesi bir ailenin, bir ailenin buradan taşınılması yüz elli bin lira.
Tabii.
Sana kaç para veriyor kira olarak? Kaç? on mu şu an?
Sekiz.
sekiz.
Hı hı. Kılıcı konu.
sekiz bin liraya yani bir markete giriyorsun, sekiz bin lirayla çıkıyorsun yani.
Nereye gittiniz üç saat?
Yok kullanma.
Ya kesinlikle tebligat yok. Yani esasında kesilmesi için bizim size gelip yani şey elektrik şeylerinde şey etme, aboneliği iptal etmemiz lazım.
kırk beş sene kullandım.
Öyle bir şey de yok.
kırk beş sene kullandım.
Şimdi benim iki kişiydi, benim üstümde de vardı. Aşağı yukarı komşularım on beş yirmi tane elektrik bugün söküldü gitti. Kimsenin de aboneliği ta iptal olmadı. Direktmen polis kuvvetiyle geldiler, milletin elektriğini, suyunu hepsini kestiler gittiler.
Gösterdim ben evimi. Yüzde yüz engelli bir çocuğum var ya. Ben bugün benim kızım gitmiş bir kiralık yer bakmış. Benim kardeşim engelli demiş. Kızıma dediği kelime ne biliyor musun? Ben engelliye yer vermem demiş.
Size bir imkan
Derdi ne yani? Şimdi iki B kalmış. Elimizden onları da alsınlar. Artık bizi sürgün etsinler gidelim.
Evet, aynısı da yaşandı. Vatandaşlar birbirine
Olay oraya doğru gidiyor yani. Garibanın bu ülkede yaşama hakkı olmadığını ben bugün anladım yani. Üstüme elektrik suyu kestiler, biber gazını da sıktılar bize. Bunu bugün anladım yani.